Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. L G S birinci dönem süper tekrar kampına bu ders ile veda ediyoruz. Evet, nereye geldik? sekizinci derse geldik, yani son derse geldik. Veda ediyoruz derken bu kampımız bitecek. Başka kamplar, ufuktaki çok güzel ders anlatımları, rehberlik motivasyon videoları bizi bekliyor olacak. Dolayısıyla derse başlamadan hemen soruyorum. Ödevlerimiz yapıldı mı? Yapanlar hemen cicik insinler, yoruma yazsınlar. Ben hocam yaptım, yapmaya da devam ediyorum diye bunu lütfen yorumlarda belirtin. Ben de ödev kontrolünü yapmış olayım. Bugün yine ödevlerimiz olacak ki bugün ödevlerimiz arasında deneme de olacak. Kitabımızdaki denemeyi çözeceksiniz. Üçüncü denemeyi artık çözebilir hale gelmiş olacaksınız. Kitabı hala edinmediyseniz açıklama kısmında linkleri var. O linklerden kitaba ulaşabilirsiniz. Tüm soruları ben çözdüm. Onu da söylemek istiyorum. Yani çözümlerini de ben yaptım. Başkası yapmadı. Bunu soran arkadaşlar oluyor çünkü, belirtmek istedim. Kampımız burada noktalanıyor ama başka da konu anlatımlarımız, ders anlatımlarımız ve tabii ki de orta zor, çok zorlarımız, yani soru çözümlerimiz gelecek. Dolayısıyla bunlardan anında haberdar olmak istiyorsan, kaçırmak istemiyorsan ve eğer değilsen abone olmayı unutma ve tabii ki de videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsin. Artık hazırsanız L G S birinci dönem süper tekrar kampında son dersimize başlıyoruz. Evet, hüzünlü bir giriş yaptıktan sonra biraz coşkumuzu arttıralım ve yukarıdaki rafta bulunan biri kare biri dikdörtgen iki kutuya bir bakalım. Şimdi bakın, soldaki belli zaten kare, sağdaki dikdörtgen. Birinci kutunun bir kenar uzunluğu ile dikdörtgen şeklindeki kutunun kısa kenarı aynı uzunluğa sahipmiş. Burayı atlamayın bakın. Karenin bir kenarını buldun mu otomatikman dikdörtgenin de kısa kenarını bulacakmışsın. Bunu unutma. Kare kutunun alanı verilmiş. Hemen ben şuraya kocamanlık yazıyorum. dört x kare eksi on iki x y artı dokuz y kareymiş. Cepte dursun. Buradan çünkü bir kenarına ulaşacağım. Buna göre ikinci kutunun çevre uzunluğu sormuş. Tamam, gel. Dikdörtgene geçeceğim şimdi. Dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulabilmek istiyorsan eğer uzun kenarı verilmiş zaten. Bak şurada kabak gibi yazıyor. Bana ne lazım? Kısa kenar lazım. Kısayı da nasıl bulacağım? Kareye gideceğim. Kare kardeş diyeceğiz ki hadi senin alanın belli. Bize bir kenar uzunluğunu söyler misin diyeceğiz. O da yavaş diyecek. Sen böyle hazırcılığı nereden öğrendin? Gel kendin bul diyecek. Dolayısıyla biz de gideceğiz, bulacağız. Şimdi karşımıza bir üçlü gelmiş. Alan, karenin alanı üçlü. Dolayısıyla nasıl buluyorduk? Bu bir tam kare. Karenin alanı olduğuna göre, yani bir şeyin karesi. Nasıl buluyorduk bu üçlünün tam kare olduğunu? İki tanesi bir şeyin karesi olmak zorundaydı. Gerçekten de dört x kareye bakıyorum, iki x'in karesi, dokuz y kareye bakıyorum, üç y'nin karesi. Ve ardından son kontrol, bu ikisi bir şeyin karesiydi. Üçüncü de hani bu da hani bana hani bana diyen parmağımız. Bu da diğer ikisinden bulduklarının çarpımının iki katına eşit mi? Bakıyorum iki x ile üç y'yi çarptım. altı x y iki katı on iki x y mi?
Aynen öyle. Aferin size. Ama eksili yazmış. Dolayısıyla biz de eksili yazacağız. Yani bu arkadaş e, iki x eksi üç y şeklindeymiş bir kenarı. E dolayısıyla şurası da aynı mantık. E şurası da iki x eksi üç y. Dolayısıyla ben dikdörtgenin, bak dikdörtgenin çevresini artık size bulabilirim. Dikdörtgen çevresi neydi? iki tane kısa artı uzundu. Şimdi kısa artı uzunu yazalım. iki x eksi üç y, kısayı yazıyorum. iki x eksi üç y artı uzunu yazıyorum. iki x artı üç y. iki x artı üç y'yi de yazdım. üç y'ler bize elveda diyorlar ve geriye ne kalıyor? iki x iki x dört x kalıyor parantez içinde. E bu ikisini de çarpıştırıverdiğinizde iki kere dörtten sekiz x buluyorsunuz ve A şıkkını işaretliyorsunuz, kazıyorsunuz oraya böyle ve ikinci soruya geçiyorsunuz. Şimdi bu da güzel bir soru. Matematik öğretmenimiz var Elif Hanım. Öğrencilerine bir oyun oynatmaktaymış. E, tahtaya kalkan öğrenci bir cebirsel ifade yazarak oyunu başlatmış. Bundan sonra tahtaya gelen her öğrenci, bak sorunun değişik güzelliğine bak. Tahtada en son yazılan cebirsel ifade ile bir ortak çarpana sahip başka cebirsel ifade yazıyormuş. Bak oyunun güzelliğini görüyor musun? Ee, ilk iki öğrencinin yazdıkları cebirsel ifadeler sırasıyla yukarıda verilmiş. Yani Ayça ve Berke'den bahsediyoruz. Üçüncü olarak tahtaya kalkan Can'ın yazdığı cebirsel ifade hangisi olabilir diye soruyoruz. Şimdi öncelikle Ayça'nın yazdığı kabak gibi belli olan e, cebirsel ifadeyi söyleyelim. Bu nedir gençler? X artı y'nin kare açılımıdır. Yani tam karesidir. Tamam. Nasıl açıyorduk? İşte birincinin karesi, ikinci karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı diye açtık. Berke'ye bakıyorum. E şimdi Berke'nin de iki kare farkı. Yani çarpanlarını düşündüğünüzde x eksi y ve x artı y olmaz mı? Olur. Bak Berke doğruyu yapmış o zaman. Ortak çarpana sahip başka bir başka bir cebirsel ifade yazmış. O da nedir? Ortaklar x artı y'dir. İkisinde de var x artı y. Şimdi Can'a geçiyorum. Can bakalım ne yazmış olabilir? Bunun için şıklardan tabii ki de gideceksin. Çünkü olabilir. Aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. A şıkkına baktığında x parantezine alsam bir eksi y olur. Ee, yok. Elimde bu malzemelerden herhangi biri bulunmamakta. Dolayısıyla geçtim. B şıkkına bakıyorum. X parantezine alsam x eksi y gelir ve çok da güzel olur. Bak burada da x eksi y var. Berke'nin yazdığı, bir önceki arkadaşın yazdığında da x eksi y var. Dolayısıyla Can bunu yazmış olabilir. Hemen diğer şıklara da bakalım. Mesela C şıkkında ne var? Ee, x y parantezine alabilirim. bir artı x y gelir. Hoş olmadı. Yine şıklarda, yani daha doğrusu Berke'nin yazdığı ile ortak bulamadım. Ee, x kare artı y kareyi de zaten çarpanlarına bu şekilde e, ayıramayız. Dolayısıyla Birinci sorumuz, e, ikinci sorumuz özür dilerim B şıkkı olacaktı deyip üçüncü soruya zıplatıyorum size. Bak çok sorulan katlama soruları, yani böyle veriyorlar size işte yukarıdan diyor katlarsam diyor, arkası diyor şu renk, öne geldi mi bu renk oluyor vesaire, cart curt sorularından bir tanesi. Ön yüzeyi mavi, arka yüzü kırmızı renkte olan, bakın bir cebirsel ifade ya da herhangi bir soruda verilen şekil nedir? Lütfen şöyle yuvarlak içine alın.
Kare verilmiş. Size bak soruyu çözdürür. Yani gidersin gidersin ya ne yapacağım ne yapacağım. Oysa ki kare olduğunu bilsen, unutmasan çat diye soruyu çözeceksin. Bu da onlardan biri. Karesel bölge, tamam. İlk verilen şu şekil bir kareymiş. Dolayısıyla buradan ne anlıyorum yani? Tüm kenarlarının x, x, x olduğunu anlıyoruz. Devam. Ee, şeklindeki kağıdın bir kenar uzunluğu x birimdir. Tamam. Ee, bu kağıt şekildeki gibi sağdan soldan karşılıklı olarak karşılıklı olarak eşit uzunlukta, bak yine bir diğer altını çizmen gereken kelime eşit kelimesi. Eşit ya da farklı kelimeleri matematikte yani belini kırar. O kadar sert, önemli kelimelerdir. Katlanarak dikdörtgensel bölge oluşturulmuş. Zaten şekilde görüyorsun bunu. Ortada oluşan mavi bölgenin alanını vermiş. Neymiş? X kare eksi dört x'miş. Tamam mı? Devam ediyorsun. Buna göre katlama sonucu oluşan kırmızı yüzeylerden birinin alanını istiyorum. Yani ikisi de eşitti ya, zaten eşit katlamıştık. Dolayısıyla herhangi birini bulabiliriz. Şimdi bakın. Bir kere uzun kenarı kesinlikle biliyorum ki x. Ve bana bu mavi bölgenin alanını vermiş ya. E bunun bir kenarı zaten az önce de dediğim gibi x ise diğer kenarını ben bulurum. Neden? Çünkü buranın, buranın alanı var. Elimde mevcut. E, alan mevcut. Bir kenarı da mevcut. E, diğer kenarı bulamaz mısın? Mesela bak sana soru. Dikdörtgenin alanı e, sallıyorum. Sallıyorum. Mesela kitabımızı dikdörtgen <laughs> şeklinde e, alanı on santimetre kare. Kısa kenarı iki ise uzun kenarı kaçtır? beş dediğinizi duydum. Güzel. E bu beşi nasıl buluyorsun? Amacımız o bakın. Yani onun beş olduğunu herkes biliyor. İlkokul öğrencisi de onu yapar. Amacımız bunun nasıl bulunduğu. Matematikte önce nasılını bulacaksın. Alanı on dedim ya. Bunu bir kenarına bölünce diğer kenarını elde edebiliyorsun. O zaman burada da aynı şeyi yapacaksın. Alanı diğer kenara böleceksin. Bitti. Bu sana neyi verecek? Bu arada alan ayrı yazalım. O kargaşa olmasın. Ee, x kare eksi dört x'i, Allah'ım o nasıl bir dört? Ee, <laughs> dört x'i şöyle x'e bölüyorsun ve diğer kenarı, e, kısa kenarı bulmuş olacağım. Şimdi bak. Yukarıda tabii ki de x kare eksi dört x bağırıyor. Beni diyor ya bu işkenceyi sonlandır artık, çarpanlarıma ayır diyor. Dolayısıyla hemen e, parçalıyoruz. X parantezinde x eksi dördü çaktım. Alta paydaya da x'i yazdım. Ve ne oldu? X'lere dedik ki bizimle değilsiniz dedik. Onları eledik götürdük. Yani sadeleştiler. Kaldı mı geriye x eksi dört? İşte o diğer kenar x eksi dörtmüş. Bitti soru. Şimdi bakın burada sorunun bir cinliği var biliyor musun? İki taraftan da yani x eksi dört yazıyorsun ya, sanki iki taraftan da iki iki geliyormuşsun gibi. Yani şuralara iki yazacakmışız gibi hissediyorsunuz ama hissetmeyin. <laughs> Ama hissetmeyin. Neden biliyor musun? Çünkü aslında x dediğimiz arkadaş bunlardan birer tane daha olan uzunluktur. Yani o kırmızılar sonuçta arkadan şöyle arkadan öne doğru katlanıyorlar ya. Dolayısıyla aslında bundan iki tane var. Yani o kırmızının aslında açılımında iki tane var gibi düşünüyorsun. Yani komple açtığında dörde ulaşman lazım, tamam mı? E, o zaman aslında şunu düşüneceksin. Buralar eşit tabii ki de, hepsi birbirine eşit. Yani dört tane birim daralıyorsun ki x eksi dördü buluyorsun gibi düşün. E, dört tanesi x, e, dört tanesi dört yapıyorsa bir tanesi ne yapar? bir yapar tabii. Yani şurası bir, şurası bir, şurası bir, şurası bir gibi düşün. Ama bana kırmızı bölge lazım. Dolayısıyla o üst üste kalan yerin e, üst üste olması beni ilgilendirmiyor. Kısa kenarı ilgilendiriyor. Onun da ne buldum? bir buldum. E, uzun kenarında x bulmuştum. X çarpı birden x dersin geçersin. İşte kırmızı bölgeyi bu şekilde bulabiliriz diyor ve son soruma geliyorum. Bu soruyu niye aldım biliyor musun? Çünkü ya yine sazan avlamak istedim. <laughs> Yok, o amaçla değil tabii ki de. Bu soruda size bir güzellik göstermek istiyorum. Belki işinize yarar, o yüzden faydalanabilirsiniz. Şimdi bakın, işleminin sonucu sorulmuş. E, tabii şurası x kare e, olmayacak. Hemen orayı sizin için yok ediyorum. Orası sadece on altı olacak. Tamam, on altının karesi olacak, özür dilerim. Şöyle orayı yok ettim ve karesi yazdım. Evet. Çünkü herkes sayı olmak zorunda ki sayı bulalım, değil mi? Şimdi on altının karesi artı otuz iki çarpı yirmi dört artı yirmi dördün karesi. Normalde e, bu bir üçlü. Belli yani. Hani şöyle hatta şuraya yazayım mı? Daha net olsun. on altının karesi artı otuz iki çarpı yirmi dört artı yirmi dördün karesi. Şimdi bak, bunu amele gibi oturup on altının karesi yirmi dördün karesini hesaplayayım. otuz iki ile yirmi dördü çarpayım. O kadar saatlerimiz yok bizim. Dolayısıyla bunun kısa yolunu keşfedeceğiz. Bunu da nasıl yapacaksın biliyor musun? Üçlü gördüm ya. Bak bir, iki, üç. Yine şüpheleniyorum. Ah, bu matematikçiler yok mu? Hep şüpheden çıkıyor zaten. Bu bir tam kare olabilir diyorum. Çünkü üçlü gördüm. Dolayısıyla ikisi bir şeyin karesi mi diye bakıyorum. Evet. Bu on altının karesi zaten yazıyor. Bu da yirmi dördün karesi. Tamam. Ortada da ne görmek isterdik biz? Bu ikisinin çarpımlarının, ki yine bak çarpmıyorsun, sonuçla işim yok. on altı çarpı yirmi dört yaz kafidir. Bunun iki katını görmek isterim. E bunun iki katı zaten on altı çarpı ikiden otuz iki de var mı orada? Var. Yani aslında şu otuz ikiyi iki kere on altı diye düşünsen iki, on altı ve yirmi dördün çarpımı var ortada. Dolayısıyla bu bir tam kare açılımdır. Neyin tam karesidir? on altı artı yirmi dördün tam karesidir. Tamam, bu kadar basit. Aslında sana verdiği şu, e, pay kısmı üst taraf kök içerisinde, e, on altı artı yirmi dört kırk. kırkın karesiymiş. kırkın karesi dışarıya nasıl çıkar? Kare, karekökü götürür. Cırt cırt gittiler. Sadece kırk kaldı. Bitti bak, görüyorsun değil mi? Şu kargaşadan kırk çıktı. Ya.
kırk kere maşallah diyoruz ve payda kısmına geçiyoruz. on ikinin karesi ile otuz, on altının karesi burada çok da konuşmaya gerek yok. Bunları bulursunuz. yüz kırk dört ve iki yüz elli altı. Bunları da topladığında şöyle alt alta toplayalım, daha sağlıklı olacak. dört yüz çıkıyor. Kök dört yüz de eşittir yirmi. Dolayısıyla aslında sana kırk bölü yirmiyi sormuş. Cevapta iki çıkıyormuş. Bu kadar da aslında e, cevabı görünce insan üzülüyor değil mi? Ya bu muydu ya? Bu muydu? Yani o kadar işlem yaptım, bu muydu diyorsun. Evet, buydu diyorum ben de cevap olarak. Kestirme yolları, kısa yolları bilirseniz e, matematiği iyi yapıyor demeksinizdir. Dolayısıyla e, bu pratik yolları bilelim. Çünkü hep söylüyorum, doğru yapman değil, zamanında doğru yapman önemli. Esas bize kazandıracak olan şey bu diyor. Ödeve geçiyorum. Son kamp, son ders, ödevi yapmam yok. Öyle bir dünya yok. Ödevimizi yapacağız. Hemen söylüyorum ödevlerini. Ee, bitti artık, ilk dönemi komple bitirdik. Dolayısıyla test otuz dokuz, test kırkı çözüttürüyorsun ve test kırk bire geldin mi önce bir kırk bir kere maşallah diyorsun. Kitabın artık kırk birinci testine gelmişsin. Kendine bir maşallah de. Ee, ondan sonra da e, diyorsun ki e, ben bu denemeyi süreli çözeyim. Tamam. Çünkü kırk birinci test bir deneme. yirmi soruluk yeni nesil, tamamı yeni nesil sorudan oluşan bir deneme. Dolayısıyla veriyorsun kendine kırk dakika. kırkıncı test kırk dakika veriyorsun ve pardon kırk birinci testi kırk bir dakika da verebilirsiniz. Bu süre zarfında çözmeye çalışıyorsun. Yani amacın böyle lay lay lom çözmek değil, süre zarfında çözüyorsunuz. Doğru yanlışlarınızı yorumlara yazıyorsunuz. Denemeler önemli bizim için, tamam mı? Özellikle de süreli çözümler e, bizi geliştiren şey bunlardır. Dolayısıyla buna dikkat ederek çözümünüzü yapın diyor ve bu kampın sonuna geliyorum. Dediğim gibi orta zor, çok zorlarımız, ders anlatımlarımız, soru çözümlerimiz devam edecek. Rehberlik motivasyon videolarımız devam edecek. Yine güncel eğitim haberleri olursa da yine en hızlı ve doğru bir şekilde sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.